Herkese merhaba arkadaşlar, ben CihanT ve bugün sizlerle yeni bir FIFA Mobile bölümü daha karşınızdayım. Bu bölüm belki de son zamandır attığım videoların en iyisi olacak. Bu video bir yatırım videosu olacak. Sizler de çok uzun süredir yatırım videosu istiyordunuz. Ben de bunları göze alarak bayağıdır araştırma yapıyordum ve sonunda arkadaşlar sizlerin karşısında efsane bir yatırım videosuyla karşınızdayım. Biliyorum arkadaşlar, yatırım videolarını çok seviyorsunuz ama hani yatırım yapmak o kadar da kolay olmuyor. Hani emin olduğumuz yatırımlar çok fazla olmuyor. Her emin olduğum yatırımları sizlere de sunacağım ama yatırım videoları için çok yüksek like bekliyorum. Çünkü arkadaşlar sizlere karşı bir risk alıyorum aslında ben. O yüzden bu yatırım videosunu sizlerden rekor bir şekilde tam bin like bekliyorum. bin like gelirse ikinci bir yatırım video serisi gelecek. O yüzden like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu efsane yatırım videomuza geçmeden önce arkadaşlar yorumlar kısmından da yorumlarınızı bildirebilirsiniz. O zaman bu efsane yatırım videomuza geçelim. Evet, yatırım videomuza geçtik ama geçerken de bir haber vereyim sizlere. Bildiğiniz gibi bir yıldız bilet çekilişimiz var ve onu da yakın süreçte açıklayacağız. Eğer o çekilişe de katılmadıysanız hemen şu an kartlar kısmına koyuyorum. Hemen gidip o videoya gidin, oradaki çekiliş şartlarını yapıp katılın. Sonra geri bu videoya gelin. Şu an kartlar kısmına koydum. Oradan da çekilişimize katılabilirsiniz. Evet, yatırımımızın ana kaynağı, yatırım yapacağımız yer tabii ki de T O T S oldu arkadaşlar. T O T S ve U T O T S'ta bayağı büyük yatırımlar sizlere önereceğim. Hemen şuradan ben programdan T O T S'u seçmekle başlıyorum. Hemen T O T S'u seçtik gördüğünüz gibi. Bizim yüzlüklerle ve yüz birliklerle bir işimiz yok. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Oyun ilerlediği için arkadaşlar artık hani baştaki gibi üç dört beş milyona yapacağımız yatırımlar yok. Maalesef bu videoda bir tık daha fazla coinsler için vereceğim. Yatırım tavsiyeleri olacak. O yüzden umarım elinizde çok coinsiniz vardır ama daha düşük bütçelere de geleceğiz. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın dediğim gibi videoda söyleyeceğim her şey çok ama çok önemli. O yüzden hani beş on saniye bile atlamayın. Hani bir şey kaçırırsanız size çok büyük zarara mal olabilir. O yüzden sonuna kadar izleyin. Bundan bir önce daha yatırım videosu atmıştım ve o yatırım videosundan bayağı bir coins kar etmiştim. O videoyu ilk attığımda çoğu insan sen nereden biliyorsun? Yok insanları yanlış yönlendirme diye birçok yorum görmüştüm. Ama onun ikinci bölümünü çektiğimde tam kaç milyon kar ettiğimi hatırlamıyorum. Bayağı bir kar etmiştim ve herkes abi gel keşke yapsaydım, hani keşke niye yapmadım falan filan diye yorumlar gördüm. İkincisini istediniz. Ben de o yüzden ikincisi çekmeye karar verdim. O zaman lafı çok uzatmadan hemen yatırımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an piyasa çöktü. Yani bildiğiniz piyasa çöktü. Bu genlere bu fiyatlar gerçekten çok az. Şimdi doksan dokuzluk oyunculara geldiğimizde eğer yüz milyon ve yüz elli milyon coinsiniz varsa, yani yüz milyondan fazla coinsiniz varsa doksan dokuzluk oyunculara yatırım yapacaksınız. Diyelim yüz milyondan fazla coins'in var. Ne yapacaksın biliyor musun? Geleceksin. Hernandez'i öneriyorum ben. Theo Hernandez burada gerçekten yatırım yapılabilecek bir oyuncu. Buradan Theo Hernandez'i almanı ben öneriyorum sana. Bak doksan dokuzluk Ee, eğer yüz milyondan fazla paran varsa Hernandez alıp yatırımını yapıyorsun. Diyelim ki kırk milyon elli milyon civarınızda paranız var. Benim sizlere tavsiyem kırk elli milyonluk bir paranız varsa, hani diyelim mesela ben size önerdiğim adam mesela Heung-min Son'sa, sen Son'un fiyatı artınca satma bence. Hani satmak istiyorsan yine sat ama bence çok az bir kar edersin. Edeceğin kar tam söylemeyeyim. Takımında tut. Bu adam iki üç katına çıkınca sen bunu üç, yarı üçünü almış olursun. Ama istersen satabilirsin. Yine karını edersin. O sana kalmış. Bu benim sadece sana önerim. Şimdi tavsiyeleri vereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, mesela diyelim sizin yetmiş coinsiniz, yetmiş milyon coinsiniz var. Bunu gelip direkt Theo Hernandez üzerinde kullanmayın. Yani tüm coinslerinizi bir oyuncu üzerinde kullanmayın. Oyuncuya oyun bir bug olur, şey olur, patlarsınız. Sakın bu topa girmeyin. En az iki oyuncu üzerinde kullanmaya özen gösterin. doksan dokuzlar için önerilerim bunlar. Geldik doksan sekizlere. doksan sekizlerde önerdiğim iki tane oyuncu var. Heung-min Son ve Ruben Dias. Bu iki oyuncunun da şu anlık ben güncel fiyatlarını falan göstereyim. Eğer dediğim gibi e, belli bir miktarda paranız varsa, bunların fiyatının bir miktar daha üstünde paranız varsa kesinlikle Son ve Ruben Dias'a yatırım yapmanızı yüzde yüz öneririm. Bence bu yatırımı da kaçırmayın. Modric'e de yatırım yapmanızı söyleyebilirdim araştırmalarıma göre ama arkadaşlar Modric'te şöyle bir risk saptadım. Modric'in tüm kartlarında ani çıkışlar ve ani inişler olabiliyor. Yani Modric üzerinden çok büyük patlama şansınız var. Modric bir günde kırk milyon kadar, hatta elli milyon kadar değer kaybetti. O yüzden Modric kesinlikle tavsiye yapmanızı sizlere önermem. Evet, bu önerdiğim oyuncular U T O T S oyuncularıydı. Şimdi ben normal T O T S oyuncularına geleyim. Evet, normal T O T S oyuncuları da gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunların hakkında da sizlere yatırım tavsiyesi vereceğim. Normal T O T S kart-, kartlarında doksan sekizlik bir benim önerim yok. Tam bunun riskini almak istemedim çünkü çok pahalılar arkadaşlar. Hani bir sıkıntı yaratabilir bunlar size. Ama doksan yedilerde benim, e, sizlere vereceğim tavsiyeler var. doksan yediler için de arkadaşlar Van Dijk ve Son'u sizlere tavsiye edebilirim. Bunları da nasıl tavsiye ederim? Fiyatı bakın düşüyor bunların. Bir tık daha düşmesini bekleyebilirsiniz. Bir tık daha düşerse direkt bunları kaçırmadan Van Dijk'ı ve Heung-min Son'u alın. Bakın bunlar da düşüşte olan şeyler. Hani çıkış yapmadan tam o arayı bulup bunları da bence kadronuza katın. Çünkü bunlar da bayağı bir değerlendirici, değerlenecek. doksan yedilerde de size önerim bu şekilde olur. Geldik şimdi doksan altılara. Arkadaşlar fark ettiyseniz tüm herkesin parasına göre yatırım tavsiyeleri bulmaya çalıştım. Gerçekten hani bu emeğe de güzel bir like bekliyorum sizlerden. Güzel bir like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. doksan altılık yatırım tavsiyelerim ise arkadaşlar Dembele, Theo Hernandez, Neymar ve Ruben Dias. Bu dört oyuncuda da arkadaşlar dediğim gibi fiyatları düştüğünde kaçırmayın. Bunları size söylememin sebebi bunların hepsi arkadaşlar çok iyi oyuncular. Yani sadece yatırım yapmak için, kadronuza katmak için de isteyebilirsiniz. Eğer istiyorsanız bu dört oyuncuyu yani çok iyi kullanabilirsiniz. Çok iyi oyuncular. Yatırım için de çok çok iyiler. Yani ben size Dembele'nin şöyle göstereyim. Dembele, Theo Hernandez, Ruben Dias ve Neymar Junior'da öneriyorum doksan altı genel olarak. Geldik doksan beşlere. Peki doksan beşlerde hangi yatırımları yapabilirsiniz? Sizlere bunu da söyleyeyim. doksan beşlerde yatırım yapmanızı önerdiğim ilk oyuncu Eder Militao olacak arkadaşlar. Kesinlikle Militao'nun fiyatı da gördüğünüz gibi düşüşte şu anlık. Bir tık daha düşmesini beklerseniz veya baktığınız bir tık çıkıyorsa hemen kaçırmadan almanızı öneririm. Bunun da fiyatı çıkacaktır. Bir diğer doksan beşlik önerim ise arkadaşlar Milinkovic Savic olacak. Bu kartta dediğim gibi arkadaşlar bu da düşüşte. Bunu da ya bekle, isterseniz bekleyin, isterseniz hemen şimdi alın. Bu da kesinlikle yatırıma değecek bir kart. doksan beş olarak bunu da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik doksan dörtlüklere. Tots'un en ucuz, e, ge-, kartlarına geldik. Burada arkadaşlar benim size önerim iki tane oyuncu var. Bunları önerme sebebim de Barcelona oyuncuları olmalarının seb-, olmaları. Gördüğünüz gibi Araujo'yu kesinlikle öneriyorum. Onun da fiyatı şu anlık max minimum düşüşte. Bunlar çıkışa geçecektir arkadaşlar. Yani bu, bundan da daha düşmez diye düşünüyorum. Hani düşerse de bir tık daha düşmesini bekleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir tık artış olursa direkt alın, kaçırmayın. Bir diğer önerdiğim doksan dörtlük oyuncu ise arkadaşlar Pedri olacak. Kesinlikle Pedri'yi de kaçırmayın. Pedri de dediğim gibi düşüşte. Bu kartın da arkadaşlar isterseniz bekleyebilirsiniz, isterseniz hemen alın ama kesinlikle bu kartta yatırım olarak alın. Benim de şöyle düşüncelerim var arkadaşlar. Takımda çok para eden, e, oyuncuları satma gibi bir hedefim var. Yani, e, çok fazla para eden oyuncu da aslında yok takımımızda. Hani Mbappe ve Lewandowski'yi satabilirim. Aktarımları nasıl yapacağım? Çünkü bu yatırımdan ben de yararlanmak istiyorum. Bu yatırımı ben de yapmayı düşünüyorum açıkçası. Zaten kendim yapamayacağım bir şeyi sizlere kesinlikle sunmam. Bunu önceki yatırımlardan da biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, yatırım hakkında söyleyebileceklerim şeyler bu kadardı. Ee, hani daha çok sorularınız olursa falan filan bunların hepsini yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Daha detaylı konuşmak istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada iltimat haline geçebiliriz. Ee, peki bu oyuncuları ne zaman satacaksınız onu söylemedim. Onu da hemen söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar bu oyuncuları yani kontrol edeceksiniz. Sürekli kontrol edeceksiniz. Bu oyuncular bir zamandan sonra çıkış yakalayacak. Bu bir hafta sürer, iki hafta sürer. Bu sizin tamamen gözleminize bağlı. Bunları gözlemleye gözlemleye en uygun zamanda satın. Evet, umarım yatırım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz FIFA Mobile yatırım videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Tüm sorularınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.